Tercih edilmiş bir yalnızlık mı bu? Yoksa istek dışı itildiğimiz ve maruz kaldığımız bir durum mu? Hiçlikte Kimse Podcast kanalına ve yayınına hoş geldiniz. Sizlere 2019 yılında yapılan bir araştırmadan bahsetmek istiyorum. Hollanda'nın Rotterdam kentinde evinin koridorunda yatan bir kadının 10 yıl önce öldüğünden kimsenin haberi yoktu. Kapı arkasında biriken mektupları fark eden bir görevlinin polisi aramasıyla 74 yaşındaki kadının yıllar önce hayata gözlerini yumduğu ortaya çıkmıştı. Fakat kimse fark bile etmemişti. Aslında yalnızlık sadece Avrupa ülkelerinde yaşanılan bir duygu değil. Bizim coğrafyamızda da insanların büyük bir kısmı bu durumu yaşamakta. Aslında bu içgüdüsel duygu yüzünden insanlar birilerini arayıp durmaktalar. Ve bulduklarında da ya kendi istekleri ya da akraba aile baskısıyla çoğalma arzusuna girmekteler. Bence bunun temelinde yalnız ölme korkusu yatmakta. Çoğalırsak ve ne kadar kalabalık olursak sanki ileride tek başımıza kalmayız gibi gelmekte. Etrafı çok kalabalık, o kadar insan gördüm ki fakat hiçbirinin gerçekten tutunacak kimsesi yoktu. Etrafı sadece gürültülü, boş bir kalabalıktı. Aslında bu duruma maruz kaldığımda ve fark ettiğimde sadece kaçmak isterim. Beni rahatsız eder bu ortamlar. Ne acı ki bazı insanlar tahammül edememelerine rağmen sadece yalnızlık korkusu olduğu için o kişilere bağımlı kalırlar. Arkadaşlar, kendinizi bir ortamda ya da birilerine zorla bağlı bırakmayın, kalmayın da. O insanlar doğru insanlar olmayabilir. Toksik kişilikler olabilir. Sizi zihinsel ve bedensel yorabilirler. Buna boyun eğip katlanmayın. Sizi hasta edip bitirebilirler. Hepimiz bu dünyada, hatta bu evrende tekiz. Eşimiz benzerimiz yok. Ve hepimiz en azından bildiğimiz kadarıyla dünyaya tek bir kez gelmekteyiz.
Yaşayıp heba edeceğimiz bir başka hayatımız yok başkaları için. O yüzden mahsur kaldığınız o toksik ortamlardan ve kişilerden uzaklaşın. Biliyorum, iyileşme süreci sancılı olur sevgili dinleyiciler. Fakat inanın ki yanlış insanlarla yanlış yollarda yürümektense tercih edilmiş bir yalnızlık bizleri daha iyi hissettirir. Unutmayın ki eğer kendinizi değersiz, yalnız hissediyorsanız üzülmeyin ve bilin ki yanlış yerde, yanlış insanların yanındasınız.